Arkadaşlar Işıkpınar'dayım. Pembe Köşk restoranta geldim. Bir Ramazan menülerine bakalım. Fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ramazan'da rezervasyon yaptırıp gelmelisiniz. Bilginiz olsun. Şöyle ortamı bir göstereyim size. Masamız bu şekilde arkadaşlar. Vereceğim fiyatlar menü fiyatları. Tavuk Talex üç yüz kırk T L arkadaşlar. Şöyle burada tatlıları görüyorsunuz. İki çeşit tatlı var. Kabak tatlısı, tulumba tatlısı. Çorbalar fix. Karışık ızgara üç yüz doksan T L. E, masada içecek olarak kola var. E, Fanta da seçebilirsiniz bunu. Köftenin fiyatı üç yüz elli T L. E, saç kavurmanın fiyatı da üç yüz seksen T L arkadaşlar. Bu verdiğim fiyatlar masadaki her şey dahil fiyatlar. Menü fiyatları, ezmesi, yoğurdu, çiğ köftesi, salatası, yani her şey dahil fiyatlar. Çocuklar için burada küçük bir oyun alanı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her masada termosta çay var. Bu menüye dahil arkadaşlar. Tatlılarınızı yerken de çayınızı yudumlayabilirsiniz. Bize afiyet olsun.